Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda İsa var.
Merhaba.
Ee, şimdi Epic Minigames oynuyoruz. Ee, şu an, şu an benim de benim de hoparlörlerim açılıp kapanıyor biliyorsunuz.
Efendim. Efendim?
Ee, be, benim hoparlörlerim açılıp kapanıyor arkadaş, arkadaşlar. O yüzden ben bunun sesini kısacağım.
Aha. Kılıç Savaşı Semih.
Okey. Block City.
Rock City Bro.
Saklan. <laughs> Lan git kız. Beni burada bulamazlar. <laughs> Hello gonna papaya. Kaç. Gelme git. Aa İsa. Şunu alayım mı?
Öldüm.
Şunu alacağım. Gel lan kız. Kız.
Semih intikamını aldın.
Oğlum kaçıyor benden.
Aldın mı?
Evet, kazandım hatta.
Buraya geldi şerefsiz.
<laughs> Arkadaşlar on dokuz kere daha kazanırsam level atlıyorum. İsa sen?
Ben yirmi altı. O.
Oha sen on dört level mi oldun?
Evet.
Ha ben yeni görüyorum.
Yakında iki yüz kere iki yüz tane oyun kazanmış olacağım.
Ben daha fakirim, yüz altmış üç. Aslında arkadaşlar e, bu oyunu ilk bulan bendim. Sonra bir ara bilgisayarım gitmişti. O yüzden bunlar da oynaya oynaya beni geçtiler.
Ya git. Hop.
Evet. Öyle oldu.
Ana al.
Bunda ben proyum. Ah.
Yana yana yana.
Biraz şöyle.
Ö, hatırlıyor musun kanka, Ömer düşeceği zaman oyun bitmişti ya.
Ha, <laughs> aynen.
Adam şans eseri kurtuldu. Pro gibi ilerliyorum ben.
Lan ileri ileri gitmemiz lazım ise düşeceğiz.
Oğlum zaten ilerideyiz.
Ha lan. Lan az daha çarpıyordum.
Ananı.
Oğlum kutunun içine girince bir şey olmuyor ki. Sadece seni biraz geri itmiş oluyor. Lan.
Allah.
İsa sen benden öndesin lan.
Dayanacağım.
Dayan. Hayır ve kazandık.
Oh.
Var ya ben az daha ölüyordum.
Son anda.
Aynen.
Oh, ben senden hep önde başladım ya, o yüzden bize.
Aha ben bunda çok iyiyim. Ama hiç kazanamadım. <laughs> Ama bir kere kazandım herhalde.
Geçerim ben.
O da bir kere.
Benim iki kere üç kere kazanmışlığım var. O da şans.
Ama bu bu çok basit lan. Ben bunda evet kazanmıştım. üç, iki, bir, başla.
Aa geçtim.
Ah be öldüm ya.
Ben geçtim. Aa dörtlü boku yedik.
Öldün. Ha ölmemiş lan. Öl Oha! Ölmedi lan. Abi sen kazanamadın ama. Kıza baksana gitti. O birinci. Kız birinci. Ha giden mi birinci oluyor? Ay giden mi kazanıyordu?
İkinci oldum.
Ben giden kazanıyor.
Oğlum çok basit lan, sen nasıl oynuyorsun?
Dikkatsizlik sayesinde.
Ben bile dışarıda trafik... <laughs> Bak nasıl söyleyeyim mi?
Ne? Nasıl?
Bak araba geliyor ya. E, yanından geç. Yani arkasından dolanıp da geç. Öyle oluyor.
Hmm.
O kızı görmedin mi nasıl yaptı?
Oğlum benim de hoparlörüm bir açılıp kapanmasa sevineceğim. Arkadaşlar e, bu şey güncellenmiş. E, Epic Minigames benim haberim yok. E, yeni şeyler gelmiş. Zıplamalı.
Aha bak.
Zıplama. Aha ben, aha ben bunun artık yerini biliyorum. İsa arkadan başlar mısın kankacığım? Lan çıkamadım. Hayır burası değil. Şurası.
Şey,
Fake'e uçurdum sizi. Ha ha ha. Lan şu kız benden önde gidiyor.
LuDus değil mi?
Lan.
Lan ah. Şuydu lan.
Nereye?
Benim kafamı karıştırıyorsunuz. Aynen. Hayır.
Aa biz burada.
Lan. Burada kaç yer var?
Ben giden kazansın ya.
Lan şuradan. Lan. Ben gideceğim. Abi. Adam kazanmış. Flare üç yüz otuz dört Escape.
Vay be. Ama günlere.
Aa, ben bunda çok iyiyim.
<laughs> Ya
Ama ama hep ölüyorum. <laughs>
be.
Ama en sona ben kalmıştım İsa bunda.
İyiymiş.
O ipin üstündeyim şu an, hemen öleceğim. Ha, ölmedim. Aha öldüm. Bir kere daha ölmeyeceğim arkadaşlar. İsa'nın sesini duyuyor. Hoparlörlerim açıl...
Geçiyorum.
Olmuyor. Hoparlörlerim kapanıp açılmasa var ya. Dikkatimi dağıtıyor ya. Bozuk hoparlör.
Ne oldu lan? Ben öldüm mü?
Kim?
Demek ki ölmüşüm.
Ya oğlum.
Semih.
Ne?
Roblox'taki tipin çok güzel ama gerçek
Sesim bulanık bulanık geliyor oğlum. Ne diyorsun ya?
Hadi. Bu saniyeye çok gıcık oluyorum. Aa Semih, inşallah aynı takıma düşeriz.
Ha.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aynı takımda değiliz.
Aynen. Aa, birinciyle aynı takımdayız. Bir de ikinciyle de aynı takımdayız. <laughs>
Üçüncü ile
Üçüncüyle değil. Var ya, senle de aynı takımda olsaydık yenmiştik yani. Ağaç kesilmiyor. Aa, düştü.
Bu da düştü. Bu da düştü. Daha nerede ağaç var? Daha ağaç ha şuralı.
Sizde kaç tane var?
Bizde iki, bir. Bir ve biz kazandık.
Bir, iki.
<laughs> Video İsa.
Ha.
Ee, videoyu çok uzun tutmayak lan. Bir iki üç tane daha map oynayak kapatak tamam.
Tamam. Aa bak ben bunda işi çözdüm.
Oğlum bu çok basit, sen ne diyorsun?
Ölürsen dayak yersin ama. <laughs>
Oğlum bu nasılmış böyle, güncellenmiş bu da. Ben bunda hemen ölebilirim. Nerede çıkıyor tabelada?
Vallahi ben bilmem.
Aha yeşil. Oğlum adamlar mavi. Herhalde renk körlülüğü var adamların. Sarı.
Lan oğlum. Ay. <laughs>
Ne oldu?
Oğlum seninle tipimiz birbirine benziyor ya.
He?
Ben karıştırdım.
Allah seni var ya.
Semih'i de e, sarıda zannettim. Kanka bu oyunun birincisi.
Ne?
Birincisi Pinky Bear. iki yüz seksen dört levelmiş.
Oha!
İkincisi iki yüz elli bir level. Üçüncüsü de iki yüz kırk beş level.
Kazandım oley. <laughs> on altı kere daha kazanayım, level atlıyorum. Abi şu zıplamalı şey çıksın ya. Onda ben çok iyiyim. Ama bir kere yapamazsam artık sevmem. <laughs> Bu ne? Voleybol. Hiç sevmiyorum.
Ben de.
<laughs> Onun yerine futbol olsaymış. <laughs>
Ah.
Hangi takımsın?
Kırmızı.
On biz üç kişiyiz mavi takım.
E biz de üç.
Ha, üç müsünüz?
Aha.
Neden? Atma lan buraya toplar.
Ne bileyim.
Top. Oha lan. Bunlar oynamayı bilmiyor.
Bunlar kaç level? Biri on üç level. Biri de
Atmayın lan topunuzu keserim ha.
biri de daha bir level. Biri oğlum atmıyorlar ya. Kaz, kazandınız oğlum ya. Atsanız oğlum top.
Bizde birinci var.
Bizde de bilmem kaçıncı var. Dördüncü var. Lan sinirimi bozmayın. Tak al bunu. Oğlum siz kazandınız ya. Baksana.
Bizde bir top kaldı.
O top kalmayla olmuyor işte. Biz top atıyoruz. Siz de tekrar atıyorsunuz ama siz kazandınız. Oğlum beyler atmayın lan, atmayın lan. Şunu da atayım da. dokuza üç oha. Ay, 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 ay. Son iki tane daha yapalım ve bitirelim videoyu.
Abi gözünü seveyim birincisi doğru düzgün bir şey.
Ne?
Gözünü seveyim doğru düzgün bir şey çıksın birincisi. Ay sonuncusu.
Ha lan. Oğlum ben nasıl ölüyorum ya? Ben bundan hiçbir şey anlamıyorum. Zıplıyorum. Senin canın mesela full mu şimdi?
Yok. Bir kere değilsem ölürüm.
Aa öldün.
Abi, on saniye kalmıştı ya.
<laughs>
Arkadaşlar benim son attığım video abone olduklarım şarkı, eğer buradan beni takip edenler varsa on beş like bekliyorum.
Lan sus, reklam yapma. <laughs>
<laughs>
<laughs> Aha! İsa bunu çok güzel çıktı vallahi.
<laughs>
<laughs>
Tabii prosu.
Ben bunu hiç sevmiyorum ki. Nereye proyum? Ben bunda hep ölürüm.
Ömer bunda pro.
Ben şu tarafa geçeyim. Siz bak şu tarafta çok var. Şu tarafta çok geliyormuş. Annem söyledi. Gidin lan, o tarafta çok var. Lan buraya düşmüyor he. <laughs> Demiştim size. Alsana oğlum şunu.
Aa şurada bir tane var.
Taşın üstüne çıkın belki ölmem. Aha. İsa gider misin?
Neye gidelim?
Oğlum düşmüyor lan.
Bende iki tane var.
O benim. Hop. Lan nasıl aldın? Aha aldım. Yes. Canım full şimdi. Şimdi bir tane daha lazım. Öleceğim.
Ben var şu an.
Aa şurada var. O benim. Hop iç. İsa öldü.
Lan oğlum ya. İçmeyi unuttum lan.
dört, üç, iki, bir, sıfır kazandım. Du, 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 du.
Semih bir el daha oynayalım lan bari.
Tamam hadi.
Ama doğru düzgün bir şey çıkmazsa oynamam.
<laughs> A F K'ya mı alacaksın?
Yok videoyu kapat. Aha!
<laughs> Videoyu kapatacağım. <laughs> Bu mu çok güzel? Neresi güzel oğlum? Çok basit. Ama ölürsen de <laughs> çok zor.
Kolay lan kolay. Ben o yüzden öldüm.
Aa geriye git, geriye git, geriye git, geriye git, geriye git. Sen öne gitseniz oğlum. Puan çıkıyor, onları topluyorsunuz. Ben puan toplamayı sevmiyorum. Ah be.
Ya bir git.
Lan. Lan. Var ya bir kere canım değdi. Az daha ölüyorum <laughs> zannettim.
Senin canın az ha orada.
Oho, oyunun bug'ı.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Oğlum <laughs> sana ne oluyor? <laughs> Ar- Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, İsa'nın tüm videolarına dislike atabilirsiniz. O size bağlı bir şey. Ve <laughs> kendinize iyi bakın.
Şerefsiz. Arkadaşlar bu bot kasıyor bot.
Sağlıklı kalın. Ve bay bay.
Press start.